Vektörel işlemlerle devam edelim arkadaşlar. Bir vektörün e, skaler sayı ile çarpımı ve bölümüne baktığımız zaman örneğin burada A vektörümüz var. Ben bunu iki, iki ile çarpsam iki A diye gösterir ama vektör iki katına çıkmış olacak. Doğrultusu aynı kalacak tabi. Ona da dikkat etmemiz lazım. Yani sonuç yine bir vektördür ama sadece burada gördüğümüz gibi şiddeti değişir arkadaşlar. Eksi ile çarptığımızda, yine negatifle çarptığımızda aynı doğrultuda kalmak koşuluyla ters döner arkadaşlar. Yine burada eksi üç A'da gördüğümüz gibi yine bölme işlemleri içinde aynısı yapılabilir. Mesela sıfır virgül beş A dersem yarısı kadar olur ve sıfır virgül beş A diye yazılır arkadaşlar. Devam edelim. Vektörlerde toplamaya geldiğimiz zaman ilk önce paralel kenar yöntemine bakalım arkadaşlar. Paralel kenar yönteminde ben ne yapıyorum? A, A artı B diyoruz. A'yı aldım. Şöyle A'yı aldım. Yanına da şöyle B'yi koydum. Yanına dediğim yine başlangıç noktalarını aynı noktaya getirdim yani bir nevi. Sonra A'ya paralel bir çizgi çektim. Nereden? B'nin bittiği yerden. Şöyle A'dan da yine B'ye paralel çektim. Bu kesiştikleri nokta arkadaşlar bize bileşke vektörü verir. R diyebiliriz ona da. A artı B. A eksi B'ye geldiğimiz zaman bu sefer ne yapacağız? A vektörü diyeceğim. Bu sefer ne olacaktır? Eksi B olacaktır. O yüzden biraz sola çizelim. Eksi B sol tarafta kalacak ya. Şöyle A vektörü dedim. Buraya da eksi B'yi koydum arkadaşlar. A'ya paralel çektim. B'ye paralel çektim. Ve birleştirdiğim nokta yine bize bileşke vektörü verir. A eksi B. Devam edelim. Uçucu ekleme yöntemine gelelim arkadaşlar. Uçucu ekleme yönteminde de A'nın ucuna bu sefer A artı B diyorsak A'nın ucuna B'yi ekleyeceğim. Şöyle A dedim. Bir de ne yaptım arkadaşlar? Şöyle ucuna B vektörünü ekledim. Sonra bu başlangıç noktasından bitiş noktasına vektörü çektiğimde bana R A artı B vektörünü verir. Yine e, ucuca ekleme yöntemi de yapsaydık yine aynı olacaktı tabii ki. Bu sefer ne yapıyoruz? A eksi B. A'nın ucuna şöyle A'yı çizdim. A'nın ucuna ne yapacağım? Eksi B'yi ekleyeceğim. Eksi B'yi ekledim. Başlangıç noktasından bitiş noktasına çektim arkadaşlar. Bu benim R eşittir A eksi B vektörüm oldu arkadaşlar. Şimdi vektörü bir bileşenlerine ayırmayı bilmemiz lazım. Tabi bileşen deyince aklımıza bazen dik gibi, e, dik gelebiliyor arkadaşlar. Diklik iz düşümdür. Ona da geleceğiz arkadaşlar. Ben diyelim şurada benim neyim olsun? Eksenlerim olsun. Şuraya ben A ekseni, buraya da B ekseni dedim. Ben şöyle ilk D'ye paralel çekiyorum şöyle. Şuradan da C'ye paralel çekiyorum. Bakın bizim buradaki R vektörümüz, şuna R vektörü dersek, R vektörümüzü A B eksenlerine göre bileşenlere ayırmışız arkadaşlar. Olay aslında bundan ibaret. İz düşüm dediğimiz, bakın onu da kırmızı kalemle gösterelim. İz düşüm dediğimiz mesela B eksenine göre iz düşümünü B eksenine dikile inerek alabiliriz. O da şu olur. Buna da R iz düşüm B diyelim. Yine A nokta, A eksenine göre iz düşümü de A eksenine dikinerek alabiliriz. Şuradan da çektiğimiz zaman buna da R iz A, yani R iz düşüm A diyebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.